Şey var, dayım var Brezilya'da. Biz dedik buradan dedim alalım arabayı. Sonra dedik buradan basalım aşağıya. Tabii bilmiyoruz bu Güney Amerika'yı. Dedi ki burada insanları soyuyorlar. Buraya kadar gelmem mümkün değil. Yani <laughs> don gömlek kalacaktık yani az kalsın. Şu anda nereye geldik biliyor musun? Amerika'nın en fazla insanların yaşayıp da para kazandığı yer. En düşük gelir insanların kişi başı 450 bin dolar. Oldu. Onun ışığında da ben de Green Card'ı olmuş oldum.
Yeah, let's do it. How about chips and ano?
Merhaba abi, yine geldim ben.
Oğlum ne zaman geldin lan?
<laughs> Nasılsın abi?
<laughs> İyidir vallahi.
Biraz geç kaldım. Biliyorsun buraya Bart'la geliyorum.
Vallahi abi bayağı geç kaldım. Buna geç kalma demez. Neredeyse sonraki gün başlayacak oğlum. <laughs>
Yarım kalan bir hikayemiz vardı önceki videodan. Bugün onu tamamlayacağız.
Hemen soracaksın yani.
Aynen, hemen girelim. Çünkü bize böyle bazı kişiler yorum yapmış. Karışık video yapıyorsunuz, böyle çok anlamıyoruz diye.
Aha.
Bundan sonra direkt konuya gireceğim abi.
Şöyle söyleyeyim. Gel sen beni buradan kurtarmış ol. Gidelim yemek yiyelim bir şeyler.
Tamam abi, o zaman gidelim.
Aha.
Ben seni buradan kurtarayım. Hem de şu hikayenin devamını dinleyelim.
Komşu mutfağı, Yunanistan mutfakları.
Aa, caciki.
Caciki. <laughs>
Baklava iyi. <laughs> Abi seni hazırlıksız yakaladım galiba. <laughs>
Evet. Yani eve misafir çağırırsın da şey olur ya. Türkiye'de bu arabayı affedersin kuş islese hemen gider koştura koştura yıkarsın.
Yani burada abi araba birazcık telefon gibi bir şey, böyle sürekli değiştirdiğin.
Telefon gibi abi, ulaşılması kolay, alması kolay arabayı. O yüzden böyle çok böyle değerli gözüyle bakmıyorsun.
O zaman bir buradaki ikinci el arabalara da bir gün bir bakarız gidelim.
Şöyle yapalım sen. Burada açık arttırmaya katılalım seninle. Araba alalım oradan.
Açık arttırmaya katılıp araba almamı.
Evet yapalım valla.
Abi mükemmel bir fikir.
Canlı canlı.
Yapalım abi.
Aha.
Bana mı alıyoruz peki?
Sana alalım. Senin zaten araban yok.
<laughs>
Seni en azından bu dertten kurtulalım. <laughs> Kurtulalım.
Olur abi. Süper. Süper.
Seni nereye getirdim? Sağlıklı yiyelim diye seni Nick Gri'ye getirdim.
Gelmiştiniz, size 30 günlük bir vize vermişlerdi ama sen hala buradasın. Hani
Buradayım ama yani ben öyle bir hırslandım ki anlatamam. Dedim ki bir de Türkiye'den gelirken de arkadaşlara falan söyledik ya 6 ay sonra falan döneceğiz diye. Böyle içinde bir şey var, hırs var. Diyorum ki burada nasıl kalırız, ne yaparız, ederiz ama bizi uzatamazsın ve hiçbir şekilde bize değişiklik yapamazsın diye ibare koydular. Kaldığım anda, eğer geçtiğim anda direkt kaçak durumuna düşecektik. Yani bizim de zaten böyle bir isteğimiz yok idi.
çünkü kaçak kaldığın zaman vizenin süresini geçersen bir dahaki vize alma gibi bir durumun olmaz Amerika'da.
Bittin abi. Olmaz. Tek seçenek artık evlilik olur. Zaten evli gelmişiz buraya. <laughs>
Düşündün mü abi? Evliliği <laughs> aklına geçirdim.
Eşine gidip ya bak durumlar böyle. <laughs>
Geçinmedi desem yalan olur şimdi, <laughs> Allah var yani. O kadar hani istiyorsun ki burada kalmayı. Bir de şimdi ulaşılamayan daha tatlı oluyor maalesef. Türkiye'ye dönmeyelim. Türkiye'ye dönersek şimdi herkese dedik, söz verdik böyle gideceğiz gelmeyeceğiz gibisine, rezil olmayalım milleti diye. Benim şey var, dayım var Brezilya'da. Ona yazdım direkt, hiç daha uzana kadar konuşmamıştık. Selamlar Naci dayı, <laughs> bu arada izliyorsan videoyu da. Biz dedik buradan dedim alalım arabayı Amerika'dan 3000-4000 dolara neyse. Sonra dedik buradan basalım aşağıya, sallayalım, boşalalım şeyden aşağıya, <laughs> Amerika'dan aşağıya. Naci dayı biz dedim buraya böyle böyle geldik, böyle yaptılar bize. Ne yapabiliriz? O da dedi ki hemen atla gel. Ev dedi hazır, iş hazır. Her şey Brezilya'ya gidiyorum yani, yolu, rotayı Brezilya'ya çevirdik.
Sen Amerika'yı hayal ederken Brezilya'ya gidiyordun yani.
Sebebi de şu, biz dedik yani bir 5 ay 6 ay Brezilya'da yaşayalım. Brezilya'dan dedik buraya geliriz.
Ha. Türkiye'ye dönersek rezil olacağız böyle.
Millete rezil olacağız yani millete.
<laughs>
<laughs> Aklımız şeye bak. İşte konuştum. Biz dedim arabayla gelmeyi düşünüyoruz. Uçak fiyatlarına baktım. Uçak fiyatları da yaklaşık aynı paraydı Türkiye ile. 2000 dolar. Ama dedim ki ben o parayı, Türk aklı ya, araba alırım. Buradan dedim basar giderim. Naci de uyardı bizi. Tabii bilmiyoruz bu Güney Amerika'yı. Dedi ki burada insanları soyuyorlar. Buraya kadar gelmem mümkün değil. Yani <laughs> yani don gömlek kalacaktık yani az kalsın.
Böyle Panama'ya gelene kadar böyle çırılçıplak don kalırsın. <laughs>
Sonra işte Naci dayıya dedim yani bir şey yap, önder bakalım nasıl bir yer Brezilya falan. Muhakkak güzeldir ama dedik yani burayı gördükten sonra orayı pek sevemedik işin açıkçası.
Tabii abi şimdi Türkiye'den çıkıp Brezilya'ya gitmek eşekten inip eşeğe binmek gibi bir şey yani bir şey değişmiyor abi.
Aynen valla.
<laughs>
Eşim sınava girdi burada, hemşirelik sınavına. Geçemedi. Sonrasında biz geri döndük. Dedik ki yani daha fazla para harcamayalım. Cebimizdeki paradan da olmayalım. Ama burada nasıl oldu? Bu 20 gün içerisinde neler yaşadık? Onu size ben kısaca bahsedeyim. Telefonun şarj aleti yok. Dedik ki gidip alalım. Saat 6 civarıydı. Dediler ki yani market var ileride. Arabayla 5 dakika uzaklıkta, yürüyerek 10 dakika. İyi dedik. Dedi ki nasıl gideceksiniz? Biz dedik yürüyeceğiz. Dedik ki bu saatte yürümeyin. Ya dedik ki biz Türkiye'den gelmişiz, bize ne olabilir kardeşim? Abi yok böyle bir şey. Sene 2008 yolda böyle öbek öbek 4'ler 5'ler çete yani. Bildiğin abi gangster. Yani gang diyorlar burada İngilizcesi. Şimdi biz senin Bart vardı ya bindiğin, ona bindik. Hayward'da indik. Şimdi biz sokakta yürüyoruz. Adamlar bize bakıyor. Ben de böyle efeyim ya, yanımda benim hanım da var. Böyle onları kesiyor, onlar beni falan kesiyor. Böyle hareket vardır mesela. Bizde ne bakıyorsun derler, şu harekettir. Amerika'da şudur. Falan böyle kafasını kaldır yani şu hareket. Hani what's up, what's up diyorlar ama İngilizce yok. Cevap veremiyorum, anlamıyorum ne demek istediklerini de. <laughs> Alacak yer arıyorlar. Sonra öğrendim biliyor musun? Normalde o dönemde Hayward'da adamlar arabayla giderken tabancayı çıkartıp duraktaki insanları vuruyorlar böyle zevkine. Yani şey diye böyle hedef tahtası gibi. Çok ciddi söylüyorum.
Daha demin buradan iyi bahsediyorduk falan, trafik güzel akıyor da insanlar...
O zamanlar çok kötüydü yani 2008'de kriz falan vardı, anlatabiliyor muyum? Ama hala da oluyor. Silah çok fazla yani hiç beklemediğin insan da cebinden şey çıkar. Koca bir tane Smith Wesson çıkartır.
Senin var mı abi bu arada, ben bileyim de hani.
Dolu.
Okey.
Böyle bir tane adam koşuyor. Eşime dedim ki kaç, yani biraz kenara çekil diye. Bir baktım eşim beni bırakmış, <laughs> otelin içine girerken gördüm. <laughs> Ya dedim burada adamlar dedim bizi alıp götürürse haberin olmayacak. O adam da arkasından da koşuyor ya bize doğru. Ben anladım ters bir şey olduğunu. Adam çünkü tipi tip değil. Arkasından iki tane böyle silahlı polis koşturuyor falan. <laughs> Vallahi iyi.
Buna rağmen burada kalmaya karar verdim.
Yok abi güzel ya, ben seviyorum vallahi yani. Ben zaten hani ruhumda var heyecan, action olsun. Bunun devamında da dönüş maceramız var. Dönüş macera neler yaşadık Türkiye'de.
Belki bu videonun içinde bile olabilir. Ama burada bir işimizi bitirelim.
Olabilir mi diyorsun? Tamam.
Hikayenin Türkiye'ye döndükten sonra buraya tekrar gelme kısmında belki bu video içinde başka bir mekanda kaydederiz abi.
Tamam. Tamam.
Ne oldu abi ya?
Geliyorum. Do you have a business card?
I don't. They don't give it.
You working with the company or
I'm in the inspection tech.
are you inspection thing? Okay.
Yeah.
Okay, thanks so much.
Ayaküstü iş mi bağladın abi?
Evet, ciddi söylüyorum. Şimdi abi böyle iş bağlamıştım da var. Burada girişimci olman gerekiyor. Öyle beklersen yani iş gelecek diye çok beklersin. Gidip böyle network yapman gerekiyor. İnsanlarla konuşman gerekiyor.
Tabii herkes Berkay kadar şanslı değil. <laughs>
Yok ya. <laughs> Hiç öyle düşünmüyorum. Ben kendimi seni tanıdığım için şanslı hissediyorum. Öyle söyleyeyim.
Ben de kendimi seni tanıdığım için şanslı hissediyorum abi.
Yani bırak, bireysel olarak, insan olarak güzel bir insansın.
Sen daha güzelsin abi.
Bu sabah kadar sürecek gibi geliyor bana.
<laughs>
<laughs> Beğenileri, like'ları şuraya. Tekrar baştan alıyorum.
Evet.
Beğenileri lütfen yapın. Olmadı. Lütfen beğenmeyi unutmayın, like yapmayı. Öyle bedavadan video izliyorsunuz. <laughs> Sonra bizi... O da olmadı ya. <laughs>
<laughs>
Lütfen arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayın. Bizim için önemli. Bir de yorum yaparsanız seviniriz. Özellikle yapacak olduğunuz yorumlarda yapmamızı istiyorsanız, beğendiğiniz, beğenmediğiniz tarafları eğer belirtirseniz ona göre video şekillendiririz.
Evet abi, abone de olsunlar.
Instagram, TikTok ne varsa hepsini sal gitsin. <laughs>
Evet.
Ya come in. Geldin mi?
Geldim abi. Özel bir meseleler konuşuyor musunuz burada?
Ya, evet, şeyi satıyoruz <laughs> öyle. Uyuşturucu falan dermişim.
Better Call Saul'da mıyız yoksa şu anda?
Aynen.
<laughs>
So, thank you so much for inviting me. Bizim insurance var, sigorta şirketi. Bu da bizim sigortacımız. Onun yanına geldik. Bazı değişiklikler olmuş bizim sigortada. Onunla alakalı müzakere edeceğiz. Biraz İngilizce olacak, kusura bakmayın. Let's start over. They wanted something more money. <laughs> They wanted
That's correct. The premium was based on a 1 million gross sales, right?
$1 million. Uh-huh.
But after the audit, they found out that you made 2.4 million gross sales.
Wow. <laughs> Couldn't now.
That's quite a big. That means you're successful.
I'm not complaining.
Yeah, which is good. You can't complain about that, right?
<laughs> Yeah. And then they asked me right now 17.
No, they're asking the balance of 10,000.
10,000.
Yeah, that's the balance that you have to pay from the previous year that they have insured you.
Şimdi Berkaycığım diyeceksin ki abi ne oluyor burada diye.
Abi
Bizim geçen seneki satışımız senelik 1 milyon dolardı. Geçtiğimiz sene yani satışı da 2.4 milyon dolar. Daha önce sigorta 1 milyon dolar yapıldığı için şimdi aradaki farkı istiyorlar. Aradaki fark 10 bin dolar gibi bir fark istiyorlar. Bunun için pazarlık yapıyoruz şu an adamlarla.
Türk usulü burada işliyor yani.
Ya evet, denemen lazım. Yani denemen lazım.
Peki abi bu insurance ne için?
Diyelim ki ev yandı yaparken su bastı, insurance cover ediyor. Yaptığımda işte herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarsa 2 milyon dolara kadar şey yapıyor, ödüyor.
Adamlar diyor ki şu an yani sen bayağı bir işleri büyütmüşsün. Eğer bir sıkıntı çıkarsa bizim başımız belaya girecek. Senin verdiğin bir para yetmiyor bize diyor.
Evet, aynen. Şimdi biz neticeye bağladık gibi bir şey. Bir miktar para vereceğiz. Berkay buraya geldi, zararlı çıkma. İyi oldu. See you my friend.
Thank you, Bill. Good to meet you.
Thanks so much.
Have a good day.
You too.
Thank you very much.
See you next time.
Okay.
Vallahi selamı verdik, borçlu çıktık diye söylenir ya. <laughs> Buna derler herhalde. İyi oldu. Kafamda bir soru işaretiydi bu. Bir yandan da onu da çıkartmış olduk aradan. Gideceğimiz yere gidelim. Çekim yapmamıza izin vermiyorlar bak. Bilgin olsun. Kontratı yazdılar. Eğer çekersek zaten direkt bizi atıyorlar işten. Şu anda nereye geldik biliyor musun?
Nereye geldik abi?
Amerika'nın en fazla insanların yaşayıp da para kazandığı yer.
Amerika'nın en zenginlerinin hemen hemen yaşadığı yer.
Hemen hemen değil.
İsmi ne abi buranın?
Atherton.
İsmi de havalıymış.
İsmi de havalı abicim yani.
<laughs> Belki bu introyu vermesin o kadar havalı gelmezdi ama şu an havalı yani.
Başına değil. Ben sana şöyle söyleyeyim. En düşük gelir insanların kişi başı 450 bin dolar. Google'da araştırdığın zaman da görürsün. Buradaki evler böyle malikane gibi. Yani oradaki Los Angeles'taki Beverly Hills falan, Hillsborough falan hiç hikaye öyle söyleyeyim sana.
Evet abi, yine koşturmacalı bir günün ardından bugünün de sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Hı hı. Maalesef.
Kapatırken senden istediğim artık bu Amerika'ya yerleşmeni kapatalım diye istiyorum.
Hı hı.
Bir ay burada kaldınız. Sonra Türkiye'ye geri döndünüz tabii ki.
Evet. Hı.
Sonraki süreçten seninle beraber biraz bahsedelim.
Valla dönmek zor oldu. En sonunda dedik, baktık gördük yani para burada su gibi gidiyor çünkü çalışmıyorduk. Çalışamayız da zaten. Turist olarak gelmişiz. O yüzden dedik ki en güzeli dönelim güzelimiz memleketimize. Uçağa bileti aldık. Türkiye'ye gittik ama Türkiye'ye geldiğimiz zaman her şey bize batıyordu. Çünkü burayı çok sevmiştik. Yani bir de giderken de herkese demiştik yani 6 ay en az kalacağız falan diye.
Hı hı.
Arkadaşlar hayırdır falan diye dalga geçiyorlardı. Sen gitmedin mi yoksa?
Neden bu kadar erken geldi? Hayırdır hani gelmiyordum <laughs> falan diye. 1,5 sene falan Türkiye'de kaldık.
Hı hı.
Ben yine ikinci daha fazla biriktirmek lazım.
Aa, dedin daha fazla biriktirmek lazım. <laughs>
1,5 sene sonra tekrardan buraya geri geldik.
Yine turist vizesinin zaten 10 sene devam ediyor.
Evet, turist vizesi 10 sene devam etti. Gelirken de çok korkmuştuk. Böyle tekrardan bizi acaba sorguya alırlar mı? Olmadı. Yani bu herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmadılar bu sefer.
Hı hı.
Dediler ki welcome to America. Buraya 6 ay turist olarak bize vize bastılar. Sonra diğer bir 6 ayda uzatmaya başvurduk. Uzatmaya başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için avukat tutmanızı tavsiye ederim. Biz de bir avukatla çalıştık. Sonrasında da ben burada dil eğitimi almaya karar verdim. Çünkü İngilizcem hiç yoktu. Ondan sonra da kendimi dil okuluna kaydettirdim. Vize statüsünü turistten öğrenciye çevirdim burada.
Hı hı.
Dil okuluna gittim. O dil okuluyla alakalı ilerleyen bölümlerde başka bir anılarım var dil okuluyla alakalı.
O dil okuluna gider miyiz abi? Bir orayı ziyaret etme şansımız olur mu?
Gideriz. Gideriz, gideriz. Müdür çok sağ olsun Çeri.
Hı hı.
Arkadaşım gibi.
Hı hı.
Oraya gider ziyaret ederiz. Ben öğrenciyi kaydettikten sonra bu mesleğimin verdiği bana avantaja dayanaraktan okulun işlerini yapmaya başladım. İşte elektrik işlerini, ne işi varsa okulun kırık dökük eşyalar, tamir olması gibi. Onlar da bana burada Social Security Number diyorlar ya, SSN number'ı, Türkiye'deki TC kimlik numarası gibi. Onu almamı sağladılar. Almak benim birçok şeyimi açtı. Ne gibi? Yani ev kiralama, kredi kartı çıkartma. Dolayısıyla orada büyük bir avantaj sahibiydim yani. Daha sonra eşim, daha önce bahsetmiştim, hemşire, bir tane şirket, hemşirelik için bir tane hastane diyeyim.
Hı hı.
Yani poliklinik gibi diye düşünün. Sponsor oldu. Onun ışığında da ben de Green Card'ı olmuş oldum.
Sen eşinden yararlandın yani abi. Ben hikayenin sana doğru evrileceğini düşündüm ama
Evet. Yok abi, bu sefer ben değilim yani.
<laughs>
Hikayenin kahramanı eşim oldu. O da sağ olsun bayağı bir çalıştı. Bir Green Card'ı kazandı. Yani onlarla beraber çalıştılar zaten uzun yıllar boyunca. Ondan sonra da devam ettik. Yani Green Card aldıktan sonra zaten.
sen de yeşil kartını aldıktan sonra proper bir job bulabildin, çalıştın, para biriktirdin.
Aynen. Ondan sonra bayağı bir asıldık yani işlere. Nasıl olsa dedik artık çalışma iznimiz geldi. Bu kadar yattığımız yeter. Okula da gidiyordum bu dönemde de.
Tabii siz bu arada hani bayağı bir hazır para yediniz.
Vallahi bayağı bir hazır para yedik. Yani hazıra daha dayanmaz derler ya. O yüzden o kazandığım 1,5 senelik paralar böyle su gibi aktı geçti.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde bitti.
Ama bir şekilde artık bu noktaya geldim. Ben de şöyle bir oh diyorum <laughs> çünkü hikayeyi bitirdik ve sonunda nasıl geldiğini, nasıl kaldığını öğrendik.
<laughs> Aynen, en sonunda bitti.
Çünkü birçok kanal ben izliyorum abi. Söylemiyorlar nasıl geldiğini, kaldığını.
Anlatmıyor.
Ulan anlat, nasıl kaldın?
Anlatmıyorlar.
Dil okuluna çevirdin, F1 yaptın, bir şey yaptın yani.
Evet. Evet.
Ama söylemiyorlar abi.
Evet, yorumlara yazın muhakkak sorularınızı. Burada eğer Türkiye'de bir mesleğiniz varsa burada çok iş yapabilirsiniz. Yani burada önemli olan bir mesleğiniz olması, mühendis olmanız veya bir doktor ve hemşire olarak çalışabilirsiniz. Burada bu tarz yerlerde çalışanlar buraya geldikleri zaman daha rahat ediyorlar, daha rahat para kazanıyorlar. Kendi işlerini yapabiliyorlar. Gerçekten fırsatlar ülkesi, onu size söyleyeyim. Yorumlara lütfen yazın aklınızdaki soruları. O yorumlarla alakalı ayrı bir video yapacağız. Kanalımızı lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve takipte kalın. Görüşmek üzere. Selamlar.
Gideyim mi daha?
<laughs> Olurdu.